Şimdi şöyle bir şey söyleniyor. Deniyor ki örneğin bin yüz on üç tır geldi, yedi yüz elli dokuzu ilçelere dağıldı, diğerleri depolara konuldu. Deniyor ki artık malzeme göndermeyin. Kıymetli arkadaşlar, burada sizin huzurunuzda da söylemek istiyorum, de, biraz önce konuştum, aziz milletimize de ifade etmek istiyorum. Elinizde ne kadar malzeme varsa gönderin. Çünkü burada milyonlarca insan var bu bölgede ve her birinin aşa ihtiyacı var. Aşevleri çalışıyor. Aşevlerine malzeme bulmakta yarın öbür gün zorlanacağız. Yani biz sahadayız. Ne olduğunu görüyoruz. Hangi ihtiyacı olduğu da değerlendiriyoruz. Ve ilk önce malzeme geldi. İlk önce depolara aldık. Ardından ilçelere gönderdik. Ardından mahallelere sevk ettik. Ardından da köylere gönderdik. Ve şu ana kadar Kahramanmaraş'ta yol ve hava şartları dahil olmak üzere havadan ve karadan ulaşmadığımız köy söz konusu değildir. Bazı köylere birkaç defa ulaştık. Ve en son günden itibaren otuz ekip sağlık araçları köylere gitmektedir. Jandarmamız bütün köylere ulaştı. Tarım ekiplerimiz bütün köylere e, ulaşmaya çalışıyor, ulaşıyor. Yardım e, götüren özellikle vatandaşlarımızı bireysel olarak gelenleri köylere yönlendiriyoruz. Grup olarak gelenleri tamamen köylere yönlendiriyoruz. Yaklaşık yüzün üzerinde offroad araçları var. Onlarla beraber bütün köylere Kahramanmaraş'ta malzeme dağıtıyoruz. Bunu bir Kahramanmaraş ölçeğinde söylüyorum. Aslında bütün her yerde aynı işlem bir şekilde devam etmektedir. Ve burada mümkün olduğu ölçüler içerisinde İ A Ş'nin aksamaması lazım. Evet, iki üç gün gelmedikten sonra malzeme, aziz milletimizin yüce gönüllüğüyle birlikte ve yardımseverlik duygusuyla, kadir şinaslığıyla birlikte bütün bölgeye malzeme aktı ve bir anda pik noktasına ulaştı. Elbette ki bir takım sıkıntılar söz konusu olabilirdi. Yani tırlar bazen beklediler ama şu anda bizim bekleyen tırımız burada söz konusu değil. Ve depolarımız malzeme bekliyor. Bu kadar açık, bu kadar net. Bu operasyon uzun erimli bir operasyondur. Sayın Cumhurbaşkanımız bir yılda konutların teslim edileceğini defalarca e, kamuoyuna deklare etti. Demek ki en az burada bir yıl boyunca aşın kaynaması lazım. Bir yıl boyunca buradaki insanlara hiçbir mağduriyet yaşatmamamız lazım.